Herkese merhaba baylar, ben Berkay. Bugün başka bir videomuzla karşı karşıyayız. Bugünkü videomuz çok önemli bir video. <clears throat> O nedenle dikkatli bir şekilde dinlemenizi istiyorum. Yine bu videomuz, yine bu videomuz erkekler üzerine olacak. Konu mentorluk arkadaşlar. Bir erkeğin mentor bulmasıyla alakalı bir konu. Şimdi günümüz dünyasında erkekler mentor bulmakta özellikle çok zorlanıyorlar. Ve maalesef ki daha önceki videolarda da söylediğim gibi haz üzerine bunu flört videomda anlatmıştım. Oradan da bakabilirsiniz. Haz odaklı bir toplum oluştuğu için sürekli insanlar şunu şurada harcayayım, şunu tadayım, bunu yapayım, şöyle yapayım kafasında oldukları için sürekli haz odaklı bir ilerleme var toplumun içinde. Yani bunu genel anlamda konuşuyorum, aynı zamanda toplum olarak söylediğim şey. Bütün bu dünyada aslında böyle bir şey maalesef. Ve bizim <clears throat> dışarıda normalde e, ayıplayacağımız ya da hayır diyeceğimiz şeyler sosyal medyalarda özellikle bu normalleştirilmeye çalışıldı ve bunu ciddi bir şekilde de başardılar arkadaşlar. Şimdi konunun dağılmaması açısından buralara tabii ki de çok fazla girmeyeceğim ama böyle bir açılış yapmak zorundaydım. Peki neden böyle bir açılış yaptım? Çünkü arkadaşlar bunun sonucunda daha güçsüz toplumlar oluşmaya başlıyor. Daha güçsüz insanlar oluşmaya başlıyor. Her zaman söylediğim gibi maskülenite bir erkek için çok önemlidir. Toplumun iyileşmesi için, insanların iyileşmesi için çok önemlidir. Ve aynı zamanda geleceğe yatırım yapma açısından da ayrı bir önemi vardır. <coughs> Ama günümüzde çok fazla zevke ve sefaya düştüğümüz için, burada ben kendim de dahil herkes içinden bahsediyorum. Herkes için bahsediyorum. Erkekler çok dayanıksız oldular ve bu da toplumun e, altına, yani daha doğrusu topluma dinamit koymaktan başka bir şey gelmiyor. Toplumun temeline dinamit koymaktan başka bir şey yap gelmiyor. Şimdi <clears throat> biraz bu konuda eskiyle ilgili konuşacağım. Ee, eski zamanlar dediğimiz bu işte X kuşağı olabilir. X kuşağından biraz daha geri, gerideki kuşaklardan bahsediyorum özellikle. O kuşaklar da olabilir. Eski kuşaklarda böyle bir şey yoktu arkadaşlar. Bir de şunu da söylemek istiyorum. Bu konuda yanlış anlaşılmak da istemiyorum özellikle. O nedenle böyle bir anekdot düşeceğim. Ee, eski kuşakların da tabii ki de muhakkak ama muhakkak baylar eksik, eksileri, artıları, avantajları ve dezavantajları da var. Fakat benim buradaki mevzum bunu avantaja dezavantaja girmek ya da eskiyi çok çok övüp efendime söyleyeyim yeniyi çok fazla böyle gömmek değil.
Yaptığım analiz sonucunda, değerlendirmem sonucunda sizin buradan bir şeyler alabilmeniz, fayda alabilmeniz. Bunu dipnot olarak düşmek istiyorum. Şimdi baktığımız zaman baylar, e, erkek birliği ve erkek dayanışması daha önemliydi. Ve insanlar abilerinden, babalarından çeşitli bir şekilde <clears throat> mentorluk alabiliyorlardı. Bu konuda özellikle aile kurumu da çok önemlidir baylar. Bir erkeğin çok küçük yaşlardan itibaren babasından mentorluk alabilmesi, babasından e, yönlendirmeler alabilmesi çok önemlidir. Ama <clears throat> ailenin içinde bu durum bozulduğu zaman, yani erkek çocuğu babadan bir şeyler alamamaya başladığı zaman ya da baba çok geç saatlerde geldiğini düşünelim. Çok set, set e, konuşamadım. Çok geç saatlerde geldiği için ne oluyor? Babasını göremiyor. Babasından örnek rol model alamıyor. Bu da erkek çocuğunu daha da geriletmesine, hayata karşı aynı zamanda daha bağımlı olmasına sebep veriyor. Benim anlatmak istediğim tam olarak da bu aslında. Erkek çocukları özellikle ve özellikle babalarıyla vakit geçirmek zorundadır baylar. Bakın, çalışırsınız edersiniz, ben bu konuda hiçbir şey söylemiyorum. Çalışmak zaten gerekli bir şey ama bir babanın <clears throat> erkek çocuğuna mutlaka vakit ayırması lazım. Yani bunun için ben şu kadar saat şöyle yapılır böyle yapılır gibi bir şeye girmeyeceğim. Bunlar e, başka detaylar ama vakit geçirilme saati olması lazım. Ya da bir abi bir kardeşine zorbalık yapmamalı. Bakın ben bazen arada ekranda çok oynuyor. Kusuruma bakmayın. <clears throat> Bakın ben şunu hiçbir zaman savunmuyorum. Bazı kardeşler var. Abileri kardeşlerine zorbalık yapıyorlar. Sonra iki gün sonra barışıyorlar. Bir gün sonra barışıyorlar. Veya korkularından dolayı kardeşleri sürekli şey yapıyor. Abilerini tolere etmeye çalışıyorlar. Bakın bu çok yanlış bir şey. Bu, bu tarz çocuklar ileride büyüdükleri zaman farklı sıkıntılarla ve farklı durumlarla karşılaşırlar. Ailenin içi ne kadar güçlü olursa, bunu yumurtanın çekirdeği gibi düşünün. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi bunu çekirdek gibi düşünün. Ailenin içi ne kadar güçlü olursa bu aynı zamanda dışarıya da o şekilde yansar. O şekilde yansır. O nedenle bizim özellikle ve özellikle <coughs> erkeklerde özellikle <coughs> aileyi, aileyi gerçekten güçlü tutmamız lazım. Mentor edinebileceğimiz arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, abilerimiz, efendim söyleyeyim büyüklerimizin olması lazım. Bakın bu yok edildi. Eskiden bu daha fazla vardı. Erkeklerin dayanışması daha iyiydi, daha fazlaydı. Ama şu an maalesef <clears throat> insanların bireyselleşmesi artı olarak da bununla ilgili bazı sebepler de var ama şu an o sebeplere girmeyeceğim. Ee, o başka sebeplerin de eklenmesiyle şu an erkekler ciddi derecede bir baba, bir abi, bir kardeş, iyi bir mentor aram- arayamıyorlar. Bakın bugün ben E, metrodan geliyordu. on yedi on sekiz yaşlarında genç, üç tane. Metronun düğmesine bir kez basarsınız baylar. Eğer kapı açılmazsa kapının açılmasını beklersiniz. Zaten o kapı açılacak. Senin düğmeyi de basmana gerek yok. Anca tramvaya binersen tramvaya düğmeye basman lazım. Çocuk mesela böyle. Tak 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 tak. Çocuk dediğimde on yedi on sekiz yaşında. Böyle sürekli parmağıyla düğmeye dokunuyor. Kardeşim o düğme zaten açılacak. Sen tak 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 vuruyorsun vuruyorsun. Bir de şiddetli vuruyorsun. İnsanlar sana dönüp bakıyor. Bu mesela e, hem disiplinsizlik hem de otoritesiz büyümenin vermiş olduğu bir sonuç. Çünkü sen bunu böyle böyle yapa yapa başkalarını düşünmüyorsun. Yüksek sesle çıktığı için insanlar rahatsız oluyor. Çok ince bir şeydir mesela bu. <clears throat> Ama yapılması gerekir. Yani sen orada onu bekleyemiyorsan dışarıda bazı şeyleri nasıl bekleyeceksin mesela? Anlatabiliyor muyum? Yani yan gel, yan gel Osman tarzında bir yaşayışa sahipsen abicim, yirmili yaşlara, yirmi beşli yaşlara geldiğinde sen kendini nasıl düzelteceksin? E işte on sekiz on dokuz, on sekiz on dokuz yaşında deyip geçmemek lazım. Ee, çocuklar bakın dışarı çıkın gözlemleyin baylar. Ben her zaman şunu söylüyorum. Benim dediklerimi dinleyin, tamam mı? Ama dışarı çıkıp da bir gözlem yapın. Ben çünkü boşuna konuşmuyorum. Dışarıdaki çocuklar ve gerekse gerek de benim çalıştığım yer olmak üzere. Ee, sekiz on yaşındaki çocuk abisine ablasına resmen racon kesebiliyor. Aileye bakıyorsunuz. Aile iyi bir aile gözüküyor. Ama çocuğu öyle yetiştirmiş ki kendinden büyük birisine saygı göstereceğine gidiyor, racon keser gibi konuşuyor. Biz paramızı verdik, ben istediğimi yaparım. Oyun alanı için söylüyorum. Oyun alanına girdiğinde bir çocukta özellikle tabii ki de belirli kriterler olması lazım. Bir zıp zıpa girdiği zaman zıp zıpta <clears throat> en fazla üç çocuk girmesi gerekiyorsa dördüncü çocuk orada beklemek zorundadır. Bir sınır çizilmesi lazım. Ama sen çocuk, çocuğunu ya da çocuklarınızı daha, daha doğrusu her şeyi yapabilirsin. Şunu yapabilirsin, bunu yapabilirsin, her şeyi yiyebilirsin, canın ne çekerse bunu yapabilirsin tarzında, yani bir nevi prens ve prenses gibi yetiştirirseniz o çocuk hem hayata karşı büyüdüğünde daha doğrusu çok kırılgan olur. Bu bir. İkincisi, kendisinden büyük insanlara hem saygı göstermemeye başlar hem de terbiyesizlik yapmaya başlar. Yani sen, senin annen baban parayı verdi diye senin her şeyi yapabileceğin bir dünya yok. Bunu çocuğun annesi ve babası göstermek zorundadır. Ama öyle bir nesil yetiştiriyorlar ki çok kırılgan bir nesil ortaya çıkacak. Zaten şu an kırılgan bir nesil var. Ben bunu özellikle kendi kuşağım için söylüyorum. Ama ileride daha kırılgan bir nesil ortaya çıkacak çünkü önlem alınmıyor.
Yani bu konuda çocuğu bir uzmana bile götürseniz burada uzmana laf atmanın da bir anlamı yok. Çünkü sen çocuğu o zamana kadar öyle yetiştirmişsin. Yani burada asıl iş anne ve babada bitiyor baylar. O nedenle şunu söylüyorum. Hayatınızda evet tek başınıza tabii ki de hareket etmeniz lazım. Ama iyi bir mentorunuzun mutlaka olması lazım. Çünkü hayat bir erkek için kolay değil. Tek başınıza tabii ki de bir şeyler aşabilirsiniz. Ben buna hiçbir şey söylemiyorum. Ama bir akıl hocanızın olması lazım ve bunu da çok iyi seçmeniz lazım. Yani bunun şakası yok. Çünkü yaşadığımız yüzyıl, yani ben açık konuşayım, güzel bir yüzyıl değil. Ve, e, bu konuda birlik ve beraber, erkeklerin kendi içine birlik ve beraber olması lazım. Amacınız olması lazım, hedefleriniz olması lazım. Ki birbirinize kenetlenmeniz lazım baylar. Yoksa yok depresyonmuş, yok bilmem neymiş, yattır, cuttur, bilmem nedir. Bunların altından, e, en kolay bu şekilde kalk-, kalkılacağını düşünüyorum. Dayanışmamız eksik. O nedenle böyle bir şeye dikkat edin. Güzel mentorunuz olsun. Ve arkadaşlarınızı çok dikkatli seçin. Abileriniz, kardeşleriniz muhakkak olsun. Birbirinize bir şeyler ısmarlayın. beş lira, on lira, yirmi lira neyse hiç önemli değil. Birbirinize bir şeyler ısmarlayın. Bakın bu bile bir derstir. Bununla ilgili belki ileride yine bir video yaparım ama birbirinize bir şey ısmarlamak, birbirinize hoş geldiniz demek, abi kardeş modeline girmek bile ayrı bir derstir baylar ve bunların aslında okutulması lazım. Bugünlük video böyle olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.